Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ev içindeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızı ekran, önce ekran görüntüsü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısıyla çıktısını alalım ve çantamızda taşıyalım. Çantamızda taşıdığımız bu kağıdı yirmi gün içinde siz de olumlu etkilerini fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da özel görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kendinizi huzurlu hissetmeniz için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan hiç ayırmayın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak bu işlemi yapıyorsunuz. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı net bilgiler verebilirim. Allah'a emanet olun.